Bakalım bizim eskilerden gelen olacak mı? <laughs> Bizim eskilerden kim gelecek? Herkes unuttu be. <laughs> Neyse hadi bakayım. Kimler gelecek göreceğiz. Aha. Aha. <laughs> Geldiler lan. Eski günler diyor. Evet evet özledik. Bir dakika. Hemen şöyle bir şey yapalım. Eski günleri özledik dur. Artık eski günler yok işte. Neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Biz bize yeteriz. Şimdi bir dakika bekleyin. Aa, bu demiş efendim. Ben bir dakika edit. Ha tamam. Bir dakika. Of, yaşlanmışım ya. <laughs> Dur bakayım benim ID'm neymiş ya. Şuradan bakılıyor mu? Bu nasıl ID lan? Neyse ben şuradan kare kod açarım, oradan okutursunuz. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Heh. Yeni gelenler hoş geldiniz. Tamam, şimdi açmaya başlayabiliriz. Tık. Tık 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 tık. Chat hadi yazın bir şeyler açalım ya. Edit. Ha, attım edit'i. Tamam. Haydi chat. Yazın bir şeyler. Mert için bir tane açıyorum o zaman. Hadi bakalım. Mert. Nasıl ya? O nasıl oldu ya? Allah Allah. <laughs> O nasıl oldu ya? Sadece para çıktı. Dur bir daha açacağım ya. He tamam, yazıyormuş bir şeyler. Hadi bunu kimin için açayım chat? Yazın bir şeyler. Mert, tamam hadi Mert için açıyorum bunu. Hadi Emz geldi. Güzel güzel. Güzel. İlk destansımız bu galiba. Hadi chat. 8 kişi var burada ya. Hadi ya, yazın bir şeyler. Bu kadar da olmaz ama. 8 kişi dedik, 6 kişiye düştü. Bu nasıl iş ya? <laughs> Dokunmuyorum. Benim şansım destansı demiş. Vallahi. Neyse bunu o zaman kendim için açıyorum. Hadi bakayım. Aha. Geldi bir şeyler. Ne bu? Hank. Güzel. Güzel baş. Güzel bir destansı daha ben çıkardım. Dur biz ya konuşamadım. Biz bu tur atak da. Yoksa kimse gelmiyor. Bir tur oyun oynayak. Ne oynayak? Şunları bir düzenleyeyim. Bunlar ne? Bu ne? Aksesuar beklesin, ne olacak? Can alır. Yara bandı güzeldir. Tek hesaplaşma, hadi bakayım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım tek hesaplaşma. Lan Allah. Dur. Şunu yukarı çek. Hihi. Tamam.
Abo Hank. Hank yapma Hank. Hank yapma. Gelme üstüme. Köpek. Hayt. Git. Hank'in içinden geçeceğim arkadaşlar. Yok vazgeçtim, o benim içimden geçecek. Gel lan. Ben bir ulti doldurayım, seni görürüm o zaman ne yapacağını. Al bakayım. Bak. Yürü git. Çakal ya. Bir kendisi akıllı. Burada Rosa var. %90. Abi aklım çıktı. Lan hayır. Aa! Bunu yapmak zorundaydım. Hadi be. Lan yürü git. Pis Lumi. Lumi miydi bunun adı, neydi ya? Git. Lan zaten canım az. Spa. Spamcı köpek. Bak. <gasps> Öleceğim, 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 öleceğim. Pus beyler, pusun pus. Pusalım biz burada. En son şimdi selamun aleyküm, hayırlı işler yapacaktım da. Ya sen kimsin hocam ya? Aa. Ya hayır, hiper basmamışım ben de diyorum benim ulti niye işe yaramıyor? <laughs> Ha. Neyse güzel. Bir dakika durun. Yorum yazmış. Abi ben nasıl sildim demiş. Aga be. Ya normal Brawl Stars'ta oynarız da. Dedim ilk bir kutu açalım ya. Zaten yarın akşam gibi açarım. Şimdi bu hafta sonu diye o yüzden öğlen diye açtım. Yoksa açmazdım mı? Hadi bir kutu açak diyeceğim de kimse kalmamış ya. <laughs> Aa, kimse yok. Bir moderatör Mert, bir de ben kaldım be. Neyse iki kişi geldi. Hadi chat bir şeyler yazın ya. Yapmayın gözünüzü yani. Eskiden ne güzeldi değil mi Mert? Hatırlarsın o günleri. Neyse bir tane benim gönlümden kopsun hadi. Gelmedi. Bir tane daha be.
Yapma be. Bir tane daha lan. Gelmiyor. Bir tane daha. Gelmiyor. Bir tane daha açacağım. Gelecek ya. O gelecek arkadaş. Gelmemesinin bir lütfu yok kardeşim. Mecbur gelecek. Bir daha açacağım. Gelmiyor. Aha. Aha geldi. Geldi. Ne geldi acaba? Ne geldi, ne geldi? Kimse yok ya. <laughs> Bir kişi var. Oh be, of. Olsun be. Olsun, sıkıntı yok. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aha, şey geldi. Güzel. Güzel karakter, güzel. Tamam, biz Shelly ile biraz daha oynayalım. Bir maç daha atayım. Kimse yok. Kimse yok mu? Gelin lan buraya. Bak. Lan! Hadi ya! Ya çalıda pusmuş. 100 kupa kaybettim. <laughs> Oh. Gelin lan, şimdi yediniz. Şuradaki şeyleri alayım mı? Ya Mortis. Allah'ın deli Mortis ya. Yok, ben kimseyle arkadaş olmuyorum. Yok. Vazgeç. Sonra beni keseceğin şey gibi. Doğrayacağım. Bak yükümü bana... Yükümü çalıyor. Hış, git. Bana ver. <laughs> Ya aldı gitti köpek. Hayranı. Lan yürü git. Pislik o, pislik o, pislik o. Git. Kostümü çok kötü. Burada Mortis mi var? Yok. <clears throat> Aa, geliyor. Abi Mortis. Mortis! Mortis! Aa, kestim. Yapma. <laughs> Ya Mortis kestim, onu kesemedim ya.
Of. Neyse sıkıntı yok. Tak tak tak. Lan oğlum vurma lan. <laughs> Niye vuruyorsun niye? He he panda he. Allah'ım yarabbim. Chat hoş geldiniz. Chat. Chat diyorum da iki kişi var abi ya. Neyse o zaman yarın da şey oynarız, normal oynarız. Çünkü çoğu kişide Nulls yok galiba. Bak Colt. Dur lan. Köpek. Kotayın sen kimsin oğlum? Kotayın al sana. Colt bana vurursan hiç iyi şeyler olmaz. Ne lan ne? İyi. Çat. Bak. Ya yemin ederim full fokus olmaya çalışıyorum, olamıyorum. Doğu. Gel lan şimdi şöyle. Yeni var ya. Hayır gelme. Ya 3 kişi bana karşı. Yusuf beni sal. Zaten öleceğim ya. <laughs> Zaten ölecektik abi. Neyin oynuyor? Lan. Aa, yeter.